Merhaba, Hakan Akademi'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda Google Meet ile online bir dersi nasıl işleyeceğimiz hakkında bilgiler vereceğiz. Eğer videolarımı faydalı buluyorsanız lütfen kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Öncelikle güzel haberimizle başlayalım. Şu anda ben ücretsiz hesabımla oturum açtım ve görebileceğiniz üzere Google Meet'in yakında herkese ücretsiz olarak sunulacağını belirtiyor. Tabii ki ücretsiz olması sınırsız olduğu anlamına gelmiyor. Bir oturumda 100 kişiye ders anlatabiliyoruz. Ancak Google koronavirüs salgını dolayısıyla 30 Eylül'e kadar bu sınırlamayı koymayacağını, yani 100 kişilik gruplara süre sınırlaması olmadan ders anlatabileceğimizi bize söyledi. Tabii şu anda ücretsiz hesaplardan biri olarak benimki aktif değil. Ben size kurumsal hesabımı kullanarak süreci anlatacağım. Ama ücretsiz hesaplarda da size verilen bir kodu kullanarak toplantılara katılmanız mümkün. Google Meet'te toplantı başlatmanın birkaç yolu var. Bunlardan biri takvim ama biz doğrudan meet.google.com adresi üzerinden tek tuşla toplantı başlatmayı inceleyeceğiz. Buradaki butonumuza tıklıyoruz ve bize rumuz yazmamızı söylüyor. Rumuz şuna yarıyor. Kendi yazdığınız bir kelimeyi insanlarla paylaşıyorsunuz ve onlar da sizin dersinize katılabiliyor. Tabii bu kelimenin mümkün mertebe benzersiz olması lazım. Mesela Hakan İslamoğlu'nun dersi gibi bir şey yazdığımda bunu yazan herkes katılabilecek. Yani artıları olduğu kadar eksileri de olan bir yöntem. Ben o yüzden hiçbir şey yazmadan devam et diyeceğim ki sistem bana kendince benzersiz bir kod oluşturabilsin. Benden ilk istediği şey kameraya erişim izni. Daha önce kullanmadıysanız kameranıza ve mikrofonunuza erişmek için yetki vermeniz gerekiyor. Ben izin verdiği bu yetkileri sağlayacağım. Yetkilerimizi verdiğimizde kameramıza ve mikrofona erişimimiz oldu. Ben yankıları engellemek için mikrofonu da kamerayı da bu görüşmede kapatacağım. Normalde yapmamız gereken hemen katıl butonuna tıklamak. Burada bazen hocalarımız yanlışlıkla göstere tıklıyorlar ve hoca yetkilerinin çoğunun ellerinde olmadıklarını, kayıt işlemini başlatamadıklarını söylüyorlar. Her seferinde hemen katıl butonu kullanmanız önem arz ediyor. Bunun dışında ayarlarımız var. Toplantıya başlamadan önce yapmanız gerekebilecek. Buradaki 3 noktaya tıkladığımızda altyazıları etkinleştirebiliyoruz. Şu anda sadece İngilizce destekliyor. Yani siz Türkçe konuşsanız bile İngilizce kelimeler türetmeye çalışıyor. Haliyle saçma şeyler ortaya çıkabiliyor. Ayarlara tıkladığımızda da hangi mikrofonun, hangi kameranın kullanacağını belirleyebiliyoruz.
Kullanacağımız kameranın hangi çözünürlükte karşı tarafa iletileceğini de belirleyebiliyoruz. Bunlar özellikle bağlantı hızınıza göre önemli seçenekler. Eğer düşük hızda bir bağlantı kullanıyorsanız buradan 360p'de kalmakta fayda var ama fiber bağlantınız varsa ve sizinle derse katılacaklarda da bir bağlantı sorunu yoksa 720p'ye yükseltip daha net bir görüntü alma şansınız var. Tabii ki internet yavaşsa sistem otomatik olarak kaliteyi düşürme yoluna gidebiliyor. Hemen katıl diyerek toplantımı başlatıyorum. Şu anda sadece ben varım. Bana toplantımın bağlantısını veriyor. Aşağıda bir telefon numarası ve pin kodu var. Bunlar sadece telefondan bağlanmak için kullanılabilecek seçenekler. Yani bir kişi bu telefonu aradıktan sonra şu pin kodunu tuşladığında benim toplantıma sesli olarak katılabiliyor. Bu zor durumlarda araba kullanırken toplantıya katılmak isteyenler için düşünülmüş bir özellik. Ama şu anda sadece Amerika telefon numaraları var. Haliyle bizim için hiç de ekonomik bir çözüm değil. Buradaki bilgileri kopyala butonuyla da öğrencilerle paylaşacağınız bilgileri elde etmeniz mümkün. Eğer kısıtlı bir katılımcı kitleniz varsa kullanıcı ekle diyerek onların e-postalarını doğrudan yazabiliyoruz. Ben mesela eğitim hesabımı buradan ekleyeyim. Alıcı ekle dedim. Şu anda ben kurumsal olduğum için bir uyarı verebilir. İşte üniversitenizde değil, emin misiniz gibisinden. E-posta gönder. Karşı tarafa bir davet e-postası gidecek. Hesabından baktığında Hakan İslamoğlu sizi toplantıya çağırdı diye bildirim alacak. Ondan önce diğer seçeneklerimize bir göz atalım. Hemen bağlantının altında çoğu chat yazılımından aşina olduğumuz mikrofonu kapatma, kamerayı kapatma ve görüşmeyi sona erdirme butonlarımız var. Toplantı ayrıntılarına tıklarsak az önce gördüğümüz bağlantı linkine kadar bilgileri alabiliyoruz ve burada ekler diye bir seçeneğimiz var. Bu ekleri kullanabilmek için Google Takvim kullanarak bir toplantı planlamamız gerekiyor. Böyle yaptığımızda eklediğimiz dosyalar kişiye davetle birlikte gidiyor ve onlar da dosyaları inceleyerek toplantı öncesinde hazırlanabiliyor. Ya da liste burada olacağı için tıklayarak toplantı esnasında da dosyalara göz gezdirme şansları var. Onun dışında burada katılımcılarımızı gösteren bir kısım var. Şu anda sadece ben varım. Az önceki ekle butonu buraya geliyor. Buradan yine farklı kişilere davetler göndermem mümkün. Sohbet kısmımız var. Buradan katılımcılarımızla görüşerek ders sırasında bilgi alışverişlerini sağlayabiliyoruz. Tabii ben burayı kapattığımda doğrudan gözükmeyecektir ama öğrencilerim, katılımcılar bir şey yazdığında şurada küçük bir bildirim olarak mesajları takip etme imkanım olacak.
3 nokta butonumuza tıkladığımızda ayarlar geliyor. Bizi en çok ilgilendiren kısımlardan biri kayıt özelliği. Kayıta tıkladığımızda görüşmenin kaydı başlıyor ve biz bitirene kadar bütün görüşmeleri, yazışmaları, ekran paylaşımlarını kaydını almış oluyoruz. Toplantı sonunda da bu video işlenerek Google Drive hesabımıza kaydediliyor ve bize bir bağlantı e-postası geliyor. Bunu da sonrasında göreceğiz. Ben şimdilik bir kayıt başlatayım. Burada uyarıyı verdi. İşte kayıt alıyorsunuz, herkese haber vermeniz gerekir. Yoksa yasaları çiğnemiş olabilirsiniz diye uyarıyor. Ben kabul ediyorum durumu. Kayıt başlayacak dedi. Şu an kayıtta değil. Tam burada kamera şeklinde butonumuz çıktığında kayıt olduğunu anlayabiliyoruz. Evet, kırmızı yandı. Şu an konuştuğum her şey kayıt altına alınacak. Devam edelim. Düzeni değiştir diye bir buton eklendi buraya. Bu yeni gelen özelliklerden. Normalde otomatik olarak kaç kişiyiz neyiz algılayıp bir ekran düzeni bize oluşturuyor. Ama istersek kenar çubuğu düzeni seçtiğimizde asıl anlatılan konu ya da konuşan kişiyi büyük olarak gösterip yan tarafta 4 kişiyi kameralarıyla gösterebiliyor. Odak dediğimizde kişileri göstermiyor, sadece aktif olan kişiyi ya da sunu ekranını gösteriyor. Döşe dediğimizde de 16 kişiye kadar katılımcıların kameralarını gösteriyor. Şu anda resmi olarak desteklenen kişi sayısı 16 ama eklentiler yoluyla gördüğünüz kişi sayısını arttırmanız mümkün. Onları da farklı bir videomuzda değineceğiz. Ben bunu otomatikte bırakıyorum. Tam ekran moduna geçme şansımız var. Bilgisayarın bütün ekranı kaplamasını istiyorsak altyazıyı az önce söylemiştim. Ayarlar ilk başta gördüğümüz kamera, mikrofon ayarlarının birebir aynısı. Telefon için ses kullan dediğimizde de PIN koduyla katılımcıların kullanabileceği numaraları öğrenebiliyoruz. Bunun dışında sorun bildirde gördüğümüz hataları Google'a bildirme şansımız var. Ya da yardıma tıklayarak Google'un Meet uygulaması için oluşturduğu yardım metinlerini görüntüleyebiliyoruz. Genel olarak kullanımımız böyle. Bir de ekran paylaşım özelliklerimiz var. Ama öncesinde bir katılımcımızın davetini bir kabul edelim. Ben buradan Gmail hesabına hemen geçiş yapacağım. İşte Hakan İslamoğlu şu anda toplantı yapıyor. Sizi de katılmaya davet etti diyor. Şu bağlantıyı ziyaret etmekten bir farkı yok. Aslında e-postaya bakamıyorsa doğrudan bunları da gönderme şansım vardı. Ben katıl diyeceğim. Yine aynı şekilde katılımcımdan da izin vermesi gerekiyor. İzin vereceğim erişime. Kameramı tekrar kapatıyorum. Evet, kameramızı kapattık. Görüşmenin kaydedildiğini de uyarısını yaptı bana. Hemen katıl diyerek toplantının bir parçası oldum. Tabi burada Kişilerde kendimi görebiliyorum. Bazı durumlarda onay alınması gerekebiliyor. Ama şu anda bir sorun yok. Katılımcım toplantının bir parçası. Toplantı sahibi olarak katılımcıları çıkarma şansımız var. Ya da onları ekrana sabitleyerek sürekli kameralarının görünmesini sağlayabiliyoruz. Ve eğer mikrofonları açıksa kapatma imkanımız var. Mikrofonu kapalı birinin sesini açmaya izin vermiyor. Çünkü bunu bir mahremiyet ihlali olarak algılıyor sistem. Ve maalesef şu anda bütün katılımcıları sessize al diye bir seçenek yok. Eklenmesi planlanıyormuş. Merakla bekliyoruz gelmesini. Katılımcının gözünden baktığımızda da bizi görebiliyor. Burada bizi sabitleme imkanı var ama sessize alma ya da bizi çıkarma yetkisi katılımcımızda yok. Gelelim ekran paylaşımı kısmına. Şimdi göster butonumuz var sağ alt köşede. Tıkladığımızda 3 seçeneğimiz var. Birincisi ekranın tamamı, bütün pencerelerle başlat menüsünden saate kadar her şeyi göstermemize yarıyor. Pencere seçeneğimiz var. Bilgisayardaki herhangi bir pencere. Bu PowerPoint olabilir, PDF programı olabilir ya da bir oyun uygulaması bile olabilir. Paylaşabiliyoruz ya da Chrome sekmesini paylaşma imkanı bize veriyor. Hepsine bir kere tıklayalım, seçenekleri görün diye. Bakın şu anda benim ekranım biraz büyükçe bir ekran. Kullandığım, kayıt aldığım kısım şurası. Yan tarafta bir PowerPoint'im var. Paylaş dersem hepsi birden topyekün karşıya gidecek. Ya da pencereyi seçebiliyorum. Burada da açık olan bütün pencerelerimi gösteriyor. Buradan istediğimi karşıya yansıtabiliyorum. Mesela PowerPoint açıktı, onu karşı tarafla paylaşayım. Şu anda tabii sunucu olarak ekranı paylaşıyorsun, durdur gibi bir bildirim geldi bana. Küçük bir ekranda çalışıyor olsaydım bu pencereyi aşağı alıp PowerPoint'i ön plana çıkarmam gerekecekti ama büyük bir ekran olduğu için yana geçme şansım var. Katılımcımın gözünden baktığımda da normal benim PowerPoint ekranımı hafif takılmalarda da olsa görebildiğini fark ediyoruz. Tekrar ben kendi sunum ekranıma döneyim. Bu şekilde işte sunumu durdurma şansımız var ama istersek buradaki size tıklarsam kendi ekranımı görme şansım da var. Yani burada hem yönetip hem de ne olup bittiğini görme şansını bize sistem veriyor. Şu an siz görmüyorsunuz ama benim bilgisayarımın sistem tepsisinin üstünde paylaşmayı durdur diye Chrome açık olmasa bile gözüken bir kısımda mevcut. Ben şu anda sunumu bu taraftan durduracağım.
Sekme paylaşım özelliğini göstermek istiyorum size ama öncesinde bir sekme açalım. Bu özelliğin güzelliği şu. Chrome sekmesi dediğimde Chrome'la düzgün çalışan bir özellik. O anda tarayıcımda açık olan bütün sekmeleri listeliyor ve web sitelerini tanıtımda kullanabiliyorum. Buraya kadar normal gözükebilir size ama şurada sesi paylaş diye bir özelliğimiz var. Bunun güzelliği şu, YouTube'da ben bir video açtığımda karşı tarafta sesini de paylaşabiliyorum. Yani öğrencilere alın linkten bu videoyu izleyin demektense doğrudan izletme şansını bana veriyor. Tabii bir eksisi şu, eğer internet upload hızınız çok yüksek değilse seste görüntüde takılmalar yaşanabilir. O durumlarda doğrudan bağlantıyı paylaşmanız daha mantıklı bir çözüm olabilir. Ben buradan paylaş diyeceğim. Bakın sekme olarak karşı tarafa geçtim. Burada sekmenin paylaşıldığını bana bildirdi ve katılımcılarım benim YouTube penceremi görüyor. Şöyle de katılımcıya baktığımızda Hakan İslamoğlu şu anda sana bunu sunuyor diye gösterdi. Ben bunu da kapatacağım ve normal görünümümüze döndük. Bu şekilde çok basit adımlarla ders anlatmanız, çeşitli sunumlar yapmanız mümkün. Eksik özellikleri de var. Sadelik ön planda olan bir uygulama. Ama bu sadeliği geliştirmek için eklentiler kullanabiliyoruz. Onları da bilahare başka bir videoda göstereceğim. Umarım bu videomuz faydalı olmuştur. Eğer videoların devam etmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.